Selam. Yılın o zamanı geldi. Geleneksel gezerken çizelim <laughs> ajanda çekilişi. Evet, e, ben aslında bu ajandayı çok çok önce al-, aldım. E, size hediye edeceğimi de kendime sipariş ederken aldım. E, ön sipariş olduğu zaman almıştım, gördüğünüz gibi biraru. E, kendime bir tane cep boy olanından aldım. Bir tane de bu dikey olarak, e, olan ajandalarından aldım iki bin yirmi altı. Aynı zamanda size de aldım. E, büyük olanlardan size aldım. E, ma-, bir mavi, e, yani benim cep boyu olan mavi. E, normal diğer ajandayı da iki bin yirmi altı büyük ajandayı da A beş olanı da kendime mavi aldım. Size de yeşilini aldım. Şimdi, e, sizinki burada stickerlar da göndermişler. Sizin stickerınız da burada olur. Ee, başka ben biliyorsunuz zaten sticker, belki kalem falan bir şeyler ekliyorum her seferinde. Zaten kazananlar biliyor her sene. Ee, sizinki bu. Ee, benimkini şimdi açıp inceleyelim. Zaten aslında herkes, e, inceledi, açtı biraru şey. Ee, bir de benden bakın. <laughs> Hem de işte çekilişin şartları, ne yapacağız, gezerken çizelim, YouTube'da bir şeyler yapmaya devam edecek mi falan konuşuruz böyle. Bu sizinkisi. Bunu kapatalım. Benimkinden, benimkinin üzerinden inceleyerek konuşuruz. Sizinkini kenara alıyorum. Şimdi kalem deneme de yapmayacağım aslında. Ee, ama şöyle yapayım. Şimdi bunu ben, e, YouTube'da, YouTube'da değil, TikTok'ta paylaşmıştım sanırsam. Instagram'da da paylaşmış olabilirim. Ben bu cep boy ajandasını aldım Biraru'nun. Ee, bu ajandaya normalde Hobonichi'nin, bende Hobonichi'nin şeffaf kılıfları vardı. O olur zannettim. Ama bu ajandanın gramajı fazla. yüz otuz beş gram kağıdı. Yani böyle karton gibi neredeyse sayfaları. Öyle olunca sığmadı. Sonra ben üzülmüştüm, işte buna bir kılıf falan bulsam iyi olur falan diye düşünüyordum. Sonra bende bu da vardı Hobonichi'nin. E, bu böyle körüklü bir kılıf. Onu koydum. Bu arada bunda kalem testi de yapmıştık. Hemen ondan da önce bahsedeyim. Burada, e, şeyler var, işte BİM'in markerları var. Bunlar sanırsam şoktan aldığım simli kalemlerdi.
E, bunlar Scrikss'in e, soft olan şeyleri, hmm, highlighterları. E, şunlar Click Art'tı, pembeli turunculu olanlar. E, bunlar Artline'dı. Böyle birkaç tane de hmm, şey denemiştim. Dolma kalem ve işte mürekkep denemiştim. Sim performansı da gayet güzel, görüyorsunuz. Arkaya geçirme de e, aslında arkaya geçirmiyor. O hmm, şey e, içinde kalmış mürekkepler bazen böyle çok bir anda verebiliyor hani uzun süre yazmadığınızda. Muhtemelen ondan kaynaklandı. Çünkü ondan daha yani normalde çok arkaya geçiren bir şey değil zaten, Flex E F uç yani. O yüzden e, arkaya geçirmiyor diyebiliriz. Şimdi burada da galiba yanlış anlaşılma olmuştu bir keresinde, e, önce paylaştığımda. Ben burada bu mürekkepleri bildiğiniz buraya boca ettim yani şuradaki denemede. E, öyle olmasına rağmen bazıları, yani boca etmeme rağmen bazıları hiç arkaya geçirmedi. O yüzden hani buradaki testte arkaya geçiriyor gibi bir şey hani demek biraz haksızlık olur. Normal yazıya bakmak lazım ama mesela şurada da bunlar geçirmiş gerçi, hani Goblin ve Anatolia'da bir şey olmuş. Ee, ama yani onlardan özelliklerinden de kaynaklanıyor olabilir. Özellikle böyle şey e, kırçıllanacak olan pilot irolardan falan da din-, denedim. Onlar da yani en azından kırçıllanmıyor. Mürekkepleri işte bir de bunları cam kalem, tabii cam kalemin de etkisi var. Cam kalemle yazınca daha böyle bastırarak gibi oluyor. O yüzden geçirme olasılığı normal kalemle yazınca daha farklı olabilir. Neyse, deneme yapmayacağım o yüzden. Sadece içeriğine bakacağız. Ee, hem de çekiliş şartlarını konuşuruz. Şimdi bunu açalım. Evet. Açalım bakalım. Ya ben de bekledim yani bu <laughs> videoyu hazırlarken. Hiç açmamıştım. Yani gerek duymadım. Bir tanesini deneyince aynı kağıt yapısında zaten diye gerek duymamıştım. Evet, iki bin yirmi altıda kullanacağım ajandalardan bir tanesi bu. Bu sene kullanacağım ajandalar videosu çeker miyim hiç emin değilim. Ee, çünkü bu ara çok vaktim yok. Bu ajandanın, e, şeyini tartışıyorlar insanlar, işte bu burası birazcık, bir de bunun sayfaları kalın, tahrip olur mu, işte açma kapamada vesaire, bu çok tartışılan bir şey bir arada, yani gözlemlediğim kadarıyla. Artık yani olduğu kadar bunu tercih ettim sonuç olarak.
Biraz daha açıyı değiştireyim. Evet, böyle daha iyi sanki. Şimdi burada bu şekilde iki bin yirmi altı aylık yıllık takvimler var burada. Sonra direkt Ocak'la başlıyor. Hem Ocak takvimi hem bir önceki ay hem de bir sonraki ayı görüyoruz kenarda. Ve aylık takvimden hemen sonra haftalık kısımlar geliyor. Biraru'nun ajandası e, dikey ajanda bu iki bin yirmi altı olanı seçtiğimizde dikey ajanda. Burada çentikler var. E, bu çentiklerden şey, e, zaman planlaması yapmak da kolay olabilir. Burada haftalık, e, aylık kısım var. İşte haftayı işaretlemek için. Burada not alabileceğimiz bir noktalı kısım var. Ajandanın bu kısımda noktalı değil. Bu, bu kısım düz. Bence bu güzel bir özellik ama şurada noktalı kısım var. Hafta günlerde bu şekilde yazıyor. Dikey bir ajanda. Benim şimdi dikey tercih etme sebebim şöyle. Ben e, bu ajandayı şunun için kullanmak için aldım. Normalde işte zaten süslü püslü tuttuğumuz ajandalar da var. Ama ben bunu birazcık böyle bakkal defteri gibi e, tutmak istiyorum. Bir de normalde hani ajandayı şöyle tutuyoruz ya, işte gün bitiyor ya da bazen hafta bitiyor. Biz ajandaya işte o hafta neler olduysa stickerlarla, süslemelerle, bilmem neyle yapıyoruz. Ve yaptığımız işin aslında üstünü çizme duygusu gitti. Yani öyle tuttuğumuz için gitti. Bu tabii öyle tutmaya devam edenler için hala vardır. Bu ajanda da böyle dikey olduğu için hani böyle listeleme yapıp bitirdikçe üstüne çizme, karalama, tik atma olayını tekrar istiyorum ben. Ee, ama bunu yaparken de böyle saçma sapan kağıtlara not alıyordum işte böyle. Ee, önüme ne geçerse onları alıyordum. Böyle derli toplu bir defterde olsun. Hep yanımda olsun, işte üstünü çizeyim istedim yaptıkça. İşte önce bir gün önceden planlayıp ya da sabah erken saatte yapacakları listeleyip tam böyle dikey ajanda bence listeleme açısından çok iyi. Ee, böyle bir şey düşündüm yani bu sebeple aldım, bu sebeple kullanacağım ben. Şeyi merak ettim, aylık kısımlar bitince boş sayfa var mı diye tam merak etmiştim. Aynen. Mesela Eylül ayı burada bitiyor. İki sayfa bu şekilde noktalı boş sayfası var. Ve sonrasında Ekim ayı başlıyor. Yani aralara ikişer sayfalık boş e, sayfa bırakmışlar. Kasım, Aralık, Aralık bu da bitti.
Ha, sonra ne var diye bakıyorum. Sonra da birkaç sayfa noktalı devam ediyor yani burada ekstra bir şeyler yapmak için. Körüklü bölümü var. Aynen, körüğü var. Körüklü bölümü ne? <laughs> Körüğü var. Evet, sticker falan koymak için gayet güzel, ideal. Bir tane de böyle işte kendi stickerları geliyor. Size de aynı bu şekilde ama yeşil versiyonunu yollayacağım size. Onu unutmayalım. Şimdi birazcık da çekiliş koşullarından bahsedelim. Ee, her sene aslında YouTube'daki o yazdığınız yorumlardan e, yola çıkarak e, bir şey yapıyoruz. Yani bir yorum yazmanızı bekliyorum. Çünkü YouTube'da çekiliş sonuçta yorumlardan gözüküyor. Tabii ki de hani bu şey e, tabii ki de var. Daha çok kişiye de erişmesi için abone olup videoyu beğenmeniz gerekiyor. İki, ilk iki şartımız bu. Bir de yorum yazmanız gerekiyor. Ama yorum böyle işte emoji bilmem ne falan değil. Her sene bir sorum oluyor. Bu seneki sorum da şu. Normalde ben e, YouTube'a işte düzenli içerik her seferinde üreteceğim, üreteceğim dediğimde o bir şekilde gerçekleşmiyor. E, o yüzden böyle şey YouTube'a düzenli içerik üreteceğim demiyorum. Ama olur da <laughs> gerçekten düzenli içerik üretmeye başlarsam e, böyle birazcık sizden fikir almak istiyorum. E, bu aralar ya da genellikle YouTube'da ne tarz videolar izliyorsunuz? Mesela işte sonuçta bir sürü platform var ama YouTube'a geliyorsunuz demek ki. YouTube'a hangi tür videolar için geliyorsunuz ya da bu hangi tür videoları izlemekten keyif alıyorsunuz? Ee, bu sorum, sorumun cevabını da yorumlarda bekliyorum. Yani kısaca şartlar e, videoyu beğenmek, abone olmak ve bu sorduğum soruya cevap vermek yorumlarda. Sorular bunlardı. Peki çekilişi ne zaman ım, kapatırız? Hemen ona bir tarihe bakayım. Evet, yirmi sekiz Aralık e, akşamı işte yirmi üç, yirmi sekiz Aralık yirmi üç elli dokuzda çekiliş kapanır. E, ben de yirmi dokuzunda açıklarım. Eğer kargo bilgilerini hemen verirseniz hemen kargoya veririm. Ee, yoksa işte kargoya vermem de yirmi dokuz, otuz, otuz bir herhangi bir üç tarihten biri olur muhtemelen. Ee, bu arada kargo ücreti de bana ait. O genelde soruluyor. Böyle. Ee, şimdiden herkese bol şans, en çok isteyene <laughs> çıksın diyorum. O zaman görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iki bin yirmi altınız çok güzel olsun. Bay bay.